Efendim, North İstanbul evlerinde harika bir kiralık seçeneğin içindeyim. Size şöyle göstersem. Bu çekimime balkondan başladım. Çünkü harika bir adalı mutfaklı salona da giriyorum. Oldukça geniş. 132 metrekare bir evdeyiz arkadaşlar. Kapı girişimiz şık, banyomuz, bir odamız, tüm odalar ışık ve manzaralı. Master yatak odamız tabii ki ebeveyn banyolu. Otoparka da bakıyor. Batı yurdu biliyorsunuz. Siteler bölgesinde sağlık ocağının orası ve giyinme odası çok şık. Ebeveyn banyosu. North İstanbul evleri siteler bölgesi olarak isimlendirdiğimiz bölgede en şık, en kullanışlı, en tercih edilen evimizdir. Bu bölgede 3+1 ev bulmak zordur. Ekrem Yörükoğlu'nda bulunmaktadır. Ekrem Yörükoğlu bazen görünen köyde kılavuz ister. Lütfen unutmayın.